Bilim insanları, yaşanabilir gezegenleri anlamanın anahtarının yalnızca su veya atmosfer olmadığını söylüyor. Asıl kritik faktör, bir gezegenin uzay havasıyla nasıl etkileşime girdiği. Güneşten veya yıldızlardan gelen yüklü parçacıklar ve radyasyon, gezegenlerin atmosferlerini zamanla aşındırabiliyor. Dünyayı koruyan şey ise güçlü manyetik alanı ve bu alanın uzay havasına karşı bir kalkan oluşturması. Araştırmacılar, başka gezegenlerin etrafına yerleştirilecek teorik uzay hava istasyonlarının, yıldız rüzgarlarının atmosferleri nasıl etkilediğini ölçebileceğini öne sürüyor. Bu istasyonlar sayesinde hangi gezegenlerin atmosferlerini koruyabildiği, hangilerinin zamanla yaşanamaz hale geldiği anlaşılabilir. Bilim insanlarına göre bu yaklaşım, evrende yaşam arayışında yeni bir çağ başlatabilir. Çünkü bir gezegeni yaşanabilir yapan şey, yalnızca nerede olduğu değil, neyi ne kadar süre koruyabildiğidir.